Or am I simply the real monster that dwells in the shadows? Something as old as time. Something more black than death.
Bugünün videosunda biraz eskilere gitmek istiyorum. Gözümüzün önünde cevabı olan ama hala birçok fanın kafasını karıştırdığı ya da sadece basit cevaplarla geçiştirdiği o minigame'lere gelmek istiyorum. Bunlar Five Nights at Freddy's 3'ün Follow Me yani beni takip et minigame'leri oluyor. Follow Me hakkında ilk FNAF 3 fragmanı çıktığında fikirlerimiz oldu. Fark etmediyseniz anlatayım. Fragmanda geri dönecek dediği kısımda arcade oyunlarının olduğu odayı görebiliyoruz. Koridorda yukarıdaki yıldız süsleri de FNAF 1 mekanından alışık olduğumuz süslerdir. Arcade oyunlarının gözüktüğü oda ise Follow Me minigame'indeki Safe Room'daydı ya da Back Room'daydı. Ve Follow Me minigame'i ise FNAF 1 mekanında geçiyordu. Bir sonraki karede Freddy, Bonnie ve Chica'nın sahnede olduğunu görürüz. Ve Bonnie'nin bir şeye baktığını görebiliriz. Baktığı kişinin minigame'deki Mor Freddy olduğunu düşünüyorum. Ve bundan sonraki karede de onun için bir yerimiz var yazısını ve Springtrap'in yerde Springlocklandığını görürüz. We have a place for him yani onun için bir yerimiz var sözleri çocukların ruhlarının sözleridir. Follow Me minigame'inde ruhlar William'ı sıkıştırıyorlar ve William'ın yeri de Spring Bonnie kostümü oluyor. Bunların hepsi FNAF 3 minigame'leri hakkında oyun çıkmadan önce bilgi sahibi olduğumuzu gösterdi. Ama şimdi minigame'i detaylı inceleme vakti çünkü bunlar sadece minigame hakkındaki ufak detaylardı. Ayrıca hala minigame'in bizlere ne anlatmak istediği hakkında fan kitlede birer fikir ayrılıkları var. Ve bunların arasından en büyüğü ise bizi Safe Room'a çeken Mor Freddy. Kitlenin büyük bir kısmı bu Mor Freddy'nin sadece William'ın animatronikleri Safe Room'a çekmek için giydiği Golden Freddy kostümü olduğunu düşünüyor. Bu teori için gayet iyi kanıtlar var aslında. Mesela Later That Night minigame'inde William'ın kendisi sarı fakat arabası mordu. Kullandığı aracı mor, kendisini sarı olarak göstermişler. Golden Freddy sarıydı fakat William kullandığı için mora dönmüştü. Aynı bunun gibi ufak kanıtlar var. Ama bu konu hakkında fandom'un atladığı çok büyük bir zıt ipucu var. Ve bu da Twisted Ones romanından geliyor. Sahnede Clay ve diğerlerini yer altına çekmek için Shadow Freddy onları kendisine takip ettiriyor. Romanda Springtrap aşağıdaydı ve Charlie'yi bekliyordu zaten. Ve bir kostüm giymişken bir diğer Springlock kostümüne birinin sığacağını hiç sanmıyorum. Çünkü bir insan zaten bir Springlock'u zar zor giyebiliyor. Romanda Clay'leri kendisine takip ettiren Freddy'nin gölgesiydi. Ve bu da belli olacağı gibi Shadow Freddy oluyor. Şimdi Shadow Freddy en başından beri neden William'ı animatronikleri parçalaması için yardım ediyordu? Bu aslında bayağı açık ve ortalıkta gezen yaygın bir konu. FNAF 4 oyun dosyalarında Nightmare karakteri Shadow Freddy olarak geçiyor. Ve hadi sizlerle Nightmare'ın Ultimate Custom Night'teki ses kesitlerine bakalım.
I am your wickedness.
Shadow Freddy William'ın günahlarının vücut bulmuş halidir. Arka odayı çekmesinin sebebi ya 85 vakasını tekrarlamaya çalışmasından kaynaklı, çünkü William bu çocukları ilk arka odaya çekerek öldürmüştü. Ya da Shadow Freddy William'ın kontrolündeydi çünkü acısıydı. Ve FNAF 3 gameplay'inde Shadow Freddy'nin çok nadiren solumuzda belirip yok olması da Follow Me minigame'inde bir noktada neden Shadow Freddy'nin yok olduğunu açıklar bizlere. Şimdi Follow Me minigame'indeki bu karakterin Shadow Freddy olduğunu çözdük. Şimdi esas konumuz şu. William neden animatronikleri parçaladı ve amacı neydi? Hadi 85 vakası hakkında konuşalım. William teker teker aynı Follow Me'de animatronikleri çektiği gibi 85 mekanında çocukları arka odaya çekmişti. Onları katledip kostümlerin içine tıkmıştı.
He lured them all back, back to a familiar place, back with familiar tricks.
Henry burada William'ın animatronikleri tanıdık bir yere çektiğinden bahsediyor. Şimdi demek istediğim ya 85 vakası ve 1993 mekanı aynı yerse. OG animatroniklerin FNAF 2 gazetesinden Withered animatroniklerin tamir edilmiş halleri olduklarını biliyoruz. 85 vakasından sonra animatronikler 87 mekanına yedek parçalar için alındı. Belki de toy animatronikler üzerinde kullanılan bu acıya sahip parçalar onları, yani toy animatronikleri bozdu. Şimdi bu tüm anlattıklarıma bağlı noktaya geliyorum. Follow Me William Afton'un bir kalıntı deneyidir. The Fourth Closet romanında William tüm OG animatroniklerin endolarını bir araya getirip eritiyordu. Erimiş kalıntının tarifi buydu. Acıya sahip bir endoyu eritmeyle oluşuyordu. Romanda William bu erimiş endoyu şırıngayla Funtime animatroniklere aktarıyordu. Aktarmasındaki motivasyonsa bahsettiğim toy animatronik işleyişine benzetilebilir. Demek istediğim şu ki William ruh parçalarının başka bir animatroniğe takılmasıyla bozuluşunu gördü. Aynı ruhu içeren ve tamir edilmiş animatronikleri gördü ve bunu fırsata çevirmekti amacı. İçindeki ruhlara önceden uyguladığı taktiklerle yine onları arka odaya çekti. Teker teker onları parçaladı. Parçalandıklarında yerde üstlerindeki kostümleri görebildik. Ama endoskeletonları hiçbir türlü gözükmüyordu. Burada William'ın yaptığı onları alıp eritmek oldu. Amacı bu etkinin kendi Funtime'larında işe yarayıp yaramayacağını test etmekti. Yani şimdi şöyle düşünün. Funtime'larda 5 çocuğun ruhlarının karışımı vardı. Bir araya geldiler ve Ennard'ı oluşturdular. Ennard Molten Freddy'ye dönüştü ve Molten Freddy FNAF 6 mekanına getirildi. 5 çocuğun da Molten Freddy'de bulunması Henry'nin oyundaki konuşmalarıyla da kanıtlanır.
He lured them all back, back to a familiar place, back with familiar tricks. He brought them all together. Are they still aware? I hope not. It keeps me awake at night.
Şimdi bu teori bence bu haliyle bile çok güçlü bir teoriydi. Ama bir Reddit kullanıcısı tam tamına Help Wanted çıktıktan 5 sene sonra MoltenMCI yani bu teoriye bir kanıt buldu. Ve söyleyeyim, bu kanıt gerçekten çok güçlü. Bu teoriyi anlattığım birkaç videom vardı. Ama bu videoyu çekmemin amacı aslında sizlere bu yeni kanıtı göstermekti. Şimdi Help Wanted'da Ennard havalandırma tamiri minigame'inde bir fırını yakıyoruz ve sonrasında kaçıyoruz.
Fırının üzerinde bir sürü Funtime animatronik parçaları var ki bu normal çünkü Ennard var. Şimdi bu fırında yaktığımız şeyin ilk başta sadece birer çöplük olduğunu sanmıştık. Ama bu Reddit kullanıcısı bu fırının içine baktı ve keşfettiği şey inanılmazdı. Fırının içinde bir sürü Endo 01'in yakılışını görüyoruz. Hatta bu Endo yığınını teker teker ayırdılar ve tam olarak 4 Endoskeleton elde ettiler. Bir düşünün, 4 tane Endo 01 Sister Location mekanına getiriliyor ve fırında eritiliyorlar. Artık oyundan da ikinci bir kanıtımız var. Yani kitaplarda bulunan bazı olayların direkt aynı işleyişte oyunlara da yansıdığı reddedilemez bence. Neyse, şimdi bu kanıtın bulunması birçok yönden süper oldu. Çünkü teori zamanında şu şekilde de yorumlanabiliyordu. Withered animatroniklerin parçaları toylarda kullanılınca toylar da bir nevi 85 vakasında ölen çocukların ruhları tarafından kontrol ediliyordu. Ve FNAF 2 gazetesinde toyların parçalandığını görüyoruz. Bu yoruma göre William toyların parçalarını alabilme fırsatı buldu ve onları eritip Funtime'lara enjekte etti. Ama bu kanıt sayesinde bu çürütüldü çünkü eritilen Endo Endo 01 modeli. Five Nights at Freddy's 2'deki Endo 02 değil. Böylece MoltenMCI teori davası kapandı bence. Ama daha ilerisi ise Follow Me davasının kapanmış olduğuydu.